Tamamdır.
Bu sene ikincisini düzenleyeceğimiz Erzincan Off Road şenlikleri için burada toplandık. İşte şu anda pist alanını tespit için geldik arkadaşlarla. Pisti bir gezeceğiz. Ondan sonra neler yapacaklarımızı tespit edeceğiz. Pist için işte zorluk derecesine göre onları ayarlayacağız. Dere geçişi var burada. Burada doğal bir pist. İlk önce yaptığımız bir pistti. Daha önce geçen sene yaptığımız yamaç paraşütü şenliğiyle birlikte yapmıştık. Yamaç paraşütü şenliğiyle yaptığımızda tabii daha yukarıda olan bir pistti. Burayı tercih amacımız Ekşisu'ya gelen Erzincanlıların daha rahat seyredebilmeleri için. Ayrıyeten şurada görünen yeşil alanda kamp alanımız olaraktan düşündük. Eğer uygun olursa orayı da kamp alanı olaraktan yapacağız. Çünkü offroad gelen herkes kampı çadırda kalır. Çadırında konaklar. Amaç işte buradaki offroad sporunu sevdirmek, Erzincan'daki offroadçu arkadaşları bir araya getirmek. Erzincan'a çok güzel bir etkinlik sağlamak. Yani Erzincan'da bu tür doğa faaliyetleriyle anılan bir şehir. Raftingi, yamaç paraşütü, işte motoru, cross'u olsun, offroad'u da buna ekleyip Erzincan adını daha güzel bir şekilde duyurmak amacımız. İnşallah tabii bu tür organizasyonlardaki en önemli şey valilik ve belediyelerin desteğidir. Onların desteği olmazsa zaten bu işler olmaz. İnşallah onların da desteğini alacağız. Erzincan'da güzel bir organizasyon yapmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar da sağ olsun hepsi geldiler. Bunlar bizim Erzincan'daki birlikte yola çıktığımız arkadaşlar. Hep beraber bu işleri yapacağız. Dışarıdan gelecek iller var. Tabii biz de gittik ve bu hafta sonu Sivas'taydık. Sivas'ta yapıldı bir offroad şenliği. Bu seneki yapılacak offroad şenliğinde de bu pistte emeği geçen bir arkadaşımız var. Erzincan Belediyesi personeli Ahmet Çıldır kardeşimiz. Bu sene kaybettik kendisini. Allah rahmet eylesin. Onun anısına yapmayı düşünüyoruz. Onun da emeği çok geçti burada. Yapılan her şeyde kendi becerileri, şahsi becerileriyle yapılan şeyler var. Onu da unutmayacağız. İnşallah onu da anacağız burada. Güzel bir şey hazırlamayı düşünüyoruz.
Hangi tarihte gerçekleştireceksiniz bu?
Tarihi 20-21 Eylül olaraktan düşünüyoruz. Daha önceki 30 Ağustos'tu. Çok sıcak oluyordu. Erken bir tarihti. Tabii bu offroad sporu 30 Ağustos'ta başka illerin de olduğu için, çakışmaması için, diğer illerden gelecek misafirlerin de katılması için böyle bir tarihi düşündük.
Kaç sporcu katılacak ve hangi illerden katılım bekliyorsunuz?
Şu anda Erzincan'da yani geçen sene yarıştırdığımız 30 araçtı. 40 araç geldi. 30 aracı yarıştırabildik.
Erzincan'da 30'a yakın donanımlı araç var. Yani yarışır ama bu sene çoğaldığını tahmin ediyorum. Geçen sene yaptığımızda herkes biraz daha bu işe önem vermeye başladı. Dışarıdan gelecek illerden de yaklaşık 40-50 araç bekliyoruz. Bu da 100-150 kişi demektir. Yani
Kaç gün sürecek?
Cuma başlayacağız esas toplanmaya ama cumartesi günü misafirler gelir. Cumartesi akşam kampımız olacak. Tabii kampta gelen misafirlere ikramlar olacak. Ayarlayabilirsek müzik ve fasıl heyeti, bu tür şeyler, havai fişek gösterisi. Tabii tüm Erzincanlılar davetli olacak. Şu andaki şeyimiz hazırlık aşamasında. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bundan 15 gün, 20 gün sonra tam duyurularımızı yapacağız. Neler yapacaklarımızı tam tabii davetiyemizde neler olacağını hepsini belirleyeceğiz. Ona göre bir daha inşallah görüşürüz.
İleriden al. Eren. Sen yakına gir. Abi normal çekersen çeker şu an.
Tamam. Tamam. Tamam bir de vur. Oturdu, oturdu tamam. Uçar oturdu. Güneş oturdu. Yok, zorlama.
Vallahi varsa. Ümit çekiyor Ümit.
Dur dur. Dur dur.
Tamam
Bir dakika, bir dakika.
Beyler halatları.
Burak Gökhan da var. At gelsin. Oo.
Yok yok onu bırak bırak al abi Ümit. Koptu mu?
Gökhan. Gökhan. At gelsin.
Olmadı, dur dur. Gelemedi. İyice geri git bas.
Oraya Ertan.